Bu videoda imkansız görevleri yapmaya çalışıyorum. Instagram hesabımda sizden zorlu görevler istedim. Ve ilk görev Enderman olmadığını kanıtla. Suyun içindeyim ve hiçbir şekilde hasar almıyorum. Ayrıca 10 tane daha kanıtım var. Mesela Enderman'lere ok geldiğinde ışınlanırlar. Ama bana ok geldiğinde hasar yiyorum. Yani bu da ikinci kanıt. Yatakta uyuyabiliyorum. Tabii ki de burada uyuyamam çünkü yanımda bir tane Enderman var. Evet, gördüğünüz gibi yatakta da yatabiliyorum. Mesela bir Enderman'le göz göze geldiğimde bana sinirleniyor. Eğer ki Enderman olsaydım bana sinirlenmezdi, değil mi? Mesela bir tane Enderman çağırdığımızda ve yağmur yağmasını sağladığımızda Enderman'ler korkar ve kaçar. Ama ben buradayım ve bir yere kaçmıyorum. Enderman'lerle de boy farkımız var. Mesela ben 2 blok boyundayken Enderman'ler 3 blok boyunda. Aynı şekilde göz renklerimiz de farklı. Hatta gözlerimizin yönü bile farklı. Ben elime istediğim bloğu alabilirken Enderman'ler sadece birkaç tane blok alabiliyor. Yani kısacası arkadaşlar, ben Enderman değilim. Ve sıradaki görevde Ender ejderhasını hiç elini sürmeden öldür. Burada birkaç tane zırh aldım ve bunları giyiniyorum. Ardından ejderhayı hiç elimi sürmeden onu öldüreceğim. Hatta Enderman de öldü yanlışlıkla. Evet, ejderha bana vuruyor ama aynı zamanda hasar yiyor. Bir daha aşağı iniyor ve bu sefer ölecek sanırım. Gel bana saldır lütfen. Aynen. Aynen, süpersin ve bir kere bile yumruk atmadan ejderhayı öldürebildim. Tamam, şimdi sıradaki görev zamanı. Ve sıradaki görevimiz gıcırdayanı herhangi bir şey kırmadan öldür. Yeni sürümde oyuna gıcırdayanlar eklendi ve onlara baktığımızda bize saldırmıyorlar. Ama arkamızı dönersek saldırmaya başlıyorlar. Onları vurarak öldüremiyoruz. Vurduğumuzda şuraya doğru partiküller çıkıyor. Ağacın içerisindeki kalbi kırdığımızda da yok oluyorlar. Ama yine de onları öldürmeye çalışacağız. Mesela TNT kullanabiliriz. TNT kullandığımızda patlıyorlar mı merak ediyorum. Evet. İskelet öldü ama hala da yaşıyor. Onu bu şekilde öldüremiyorsak tuzak kapısıyla öldürebiliriz belki. Aynen, şuradan düş bakalım. Aynen öyle, aşağı düştü. Yani gıcırdayanı bu tuzağa çekerek boşlukta öldürebiliyoruz. Katman kayasını nasıl kırarsınız bilmiyorum ama bu şekilde gıcırtıları öldürebilirsiniz. Ya da sadece ağacın kalbini kırın ve yok olmalarını izleyin. Yani geliştirilirse fena olmayan bir güncellemeye benziyor. Gerçi aklıma çok harika bir fikir geldi. Ve onun için de yeni bir dünya oluşturdum. Burada oyuna yeni eklenen ak meşe kütükler var ve bunların içlerinde de kalpler bulunuyor. Ve gece olduğunda yüksek ihtimalle bir sürü gıcırtı spamlanacak. O yüzden bunu denemek istiyorum. O yüzden saati hemen gece yapmam lazım. Gece yaptığım anda da bu ne böyle? Evet, oyunum birazcık kasmaya başladı. Evet, aralarına daldığımda bana doğru düzgün hasar veremiyorlar. Ve bilgisayarım inanılmaz kasıyor. Evet, şuradaki eve girsem güvende olabilirim galiba. Merhaba. Evet, bilgisayarım inanılmaz fazla kasıyor ve sanırım bu çok da iyi bir fikir değilmiş. Neyse, biz sıradaki göreve geçelim.